Bu çocuk ebeveynleri tarafından bir doktor kontrolüne götürülür. Doktor, çocuğun nadir bir genetik duruma sahip olduğunu fark eder. Bu durum çocuğun her şeyi yavaş çekimde görmesine neden olmaktadır. Bunu doğrulamak için doktor çocuğa bir top fırlatır. Şaşırtıcı bir şekilde çocuk hızlı gelen topu kolayca yakalar. Daha sonra doktor çocuğa konforu için her zaman güneş gözlüğü takmasını tavsiye eder. Bunun ardından çocuğun babası oğlunun tedavileri için para kazanmak amacıyla yurt dışına gider. Çocuk eve yürürken bir kızın eteğinin rüzgarla yavaş hareket ettiğini görür. Eve döndüğünde ise gördüklerini çizer. Ancak okulda sürekli güneş gözlüğü taktığı için diğer çocuklar tarafından zorbalığa uğrar. Bu yüzden sürekli televizyon izleyerek görme yetisini kaybetmeye çalışır. Zamanla çocuğun babası iş yerinde geçirdiği bir kazada hayatını kaybeder. Babanın ölümünden sonra çocuk kendini sadece doktoruna yakın hisseder. Doktor çocuğa ailesine maddi destek olması gerektiğini söyler. Bunun üzerine çocuk bir CÇV kontrol merkezinde çalışmaya başlar. Sizin nasıl yeteneğiniz var, yorumlarda yazın.